Amirim ulaşın.
Kapıyı örttür, kapıyı çevir.
Taksim'de polise silahlı saldırı düzenlendi. Silahı bırakarak kaçan kadın saldırgan böyle görüntülendi.
Orada da var.
Yer İstanbul'un en işlek yeri Taksim Meydanı. Meydanda bekleyen Güvenlik Şube Müdürlüğü'ne ait ses aracına bir kadın otomatik silahla ateş etti.
Aşağı doğru kaçmış. Cevap verelim. Tamam.
Polis noktasına ateş eden saldırgan silahı olay yerinde bırakarak Tarlabaşı yönüne doğru kaçmaya başladı. Saldırıda kurşunlar polis araçlarına isabet etti. Neyse ki yaralı ya da can kaybı yoktu.
Saldırıdan sonra polis alarma geçti. Emniyetin ilgili tüm birimleri Taksim Meydanı'na sevk edildi. Bölge güvenlik çemberine alındı ve olay yerindeki çalışmalar başladı. Bakın, saldırganın silahından çıkan mermilerden biri tam meydanda park halinde bulunan polis aracının camına isabet etti.
Görgü tanıklarının verdiği bilgilere göre saldırgan 1.60 boylarında ve sarı saçlı bir kadındı. Polis saldırganın peşine düştü. Saldırganın kaçarken bıraktığı otomatik silahın üzeri de polis tarafından poşetle kapatıldı. Kadın saldırgan kaçarken güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Kadının elinde bir de tabanca vardı. Çevredekiler kadının elindeki tabancayı görünce kaçmaya başladı. Polis çevrede yoğun güvenlik önlemi aldı.
Hedef aldı ve uzun namlulu silahla Kalashnikov marka silah.
Olay yerini güvenlik şeridiyle kapattı. Taksim Meydanı'ndaki polis noktasına yönelik silahlı saldırı sonrası olay yerinde bir de şüpheli paket paniği yaşandı. Paket bomba uzman ekibi tarafından fünyeyle kontrollü patlatıldı. İstanbul'da 2015'in ilk günlerinden bu yana polise yönelik bu üçüncü saldırıydı. Yeni yılın ilk günü Dolmabahçe Sarayı'ndaki nöbet kulübesine el bombası atan ve üzerinde el bombası ve silah bulunan Fırat Özçelik yakalanmış ve saldırıyı DHKPC üstlenmişti. Dolmabahçe saldırısından 4 gün sonra bu kez de Sultanahmet'teki Turizm Şube Müdürlüğü hedef seçildi. İçeri girmeye çalışan çarşaflı kadın terörist, şüphelenen polis Kenan Kumaş'ın engel olması üzerine üzerindeki bombayı patlattı. Polis memuru Kenan Kumaş şehit oldu. Bir polis hafif yaralandı. Canlı bomba Dağıstan uyruklu Diana Ramazova öldü.